İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı'nın istifasını ve yeni seçimlerin yapılacağını duyurdu. AGİT Dönem Başkanı Artsakh Ermenilerinin dönüşüyle ilgili soruyu yanıtlamadı. Minas'ın Ağıt bin dokuz yüz on beş adlı tablosu Ermenilere uygulanan soykırım Müze Enstitüsü'ne bağışlandı. Berdadzor kahramanı Arno Mkrtiçyan. Artsakh Ermenilerinin kültürel haklarının ihlallerine adanmış rapor. Batı Ermenistan kızlarının modern fotoğrafları. Lusik Aguletsi, Ermeni kültürünün ruhu ve imgesi. Mardakert kahramanı Norik Danielyan'a adanmış film. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanlığı, Devlet Başkanı'nın istifası ve yeni devlet başkanlığı seçimlerinin yapılması hakkında bir kararname yayınladı. Anayasanın ilgili yetmiş üç, seksen ve seksen birinci maddelerine dayanılarak çıkarılan kararnamede Devlet Başkanı'nın Ulusal Anayasa'nın yetmiş üçüncü maddesiyle ilgili bir engel nedeniyle istifa ettiği belirtiliyor. Ulusal Meclis Başkanı, Devlet Başkanlığı makamının boşaldığını ve Devlet Başkanı adaylarının listesi yirmi dokuz Ekim'e kadar hazırlanıp yayınlanacaktır. Yeni seçimlerin yirmi iki Kasım iki bin yirmi beşte yapılması planlanıyor. Bu arada Devlet Başkanı Lidya Margosyan seçimlerden bir gün öncesine kadar Devlet Başkanı görevini yapmaya devam edecek. Batı Ermenistan Ulusal Meclisi'nin otuz dokuzuncu oturumu aynı gün on beş milletvekilinin katılımıyla çevrim içi ortamda gerçekleştirildi. Oturum Başkanı Nelli Harutyunyan, Devlet Başkanı'nın kararnamesini ve yeni seçim sürecinin düzenlenmesine ilişkin açıklamasını sundu. Ayrıca oturumda Doğu Ermenistan'da yaşayan Ermeni ulusunun yerli statüsünün tanınması hakkında başlıklı taslak bildiri de görüşülerek on sekiz kabulle oy birliğiyle kabul edildi. Oturum Ulusal Meclis Başkanı Nelli Harutyunyan tarafından sonlandırıldı. Sputnik Ajansı'nın haberine göre AGİT Dönem Başkanı Elina Valtonen, Artsakh Ermenilerinin geri dönüşü ve uluslararası haklarıyla ilgili soruları yanıtlamadı. Doğu Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan ile görüşmesinin ardından düzenlediği basın toplantısında ilgili soruya farklı bir yanıt verdi. Ararat Mirzoyan, yerinden edilmiş vatandaşların Doğu Ermenistan'a uyum sağlayabilmeleri ve yaşamalarını sürdürebilmeleri gerektiğini yineledi.
Valtonen, bakanla derinlemesine bir görüşme yaptık ve AGİT, Doğu Ermenistan ve bölgede barışı ve dayanıklılığı desteklemeye hazır. AGİT'in özellikle vurguladığı konu Doğu Ermenistan'ın ekonomik bileşenin yanı sıra çevre ve iklim konularında da katma değerli hareket edebileceği noktalar olacak dedi. Mirzoyan meslektaşıyla aynı fikirde olduğunu belirtti. Mirzoyan, yerinden edilmiş vatandaşlarımızın Doğu Ermenistan'a tam olarak uyum sağlayabilmeleri ve yaşamalarını sürdürebilmeleri için ciddi çaba sarf ediyoruz diye ekledi. AGİT Dönem Başkanı, Doğu Ermenistan ve Azerbaycan'ın AGİT Minsk grubunu feshetme konusundaki ortak başvurusunu memnuniyetle karşıladı. Valtonen, fesih en geç bir Aralık'ta gerçekleşecektir. AGİT, Doğu Ermenistan ve AGİT'in değer katabileceği alanlarda gelişmiş işbirliğini sürdürmeye hazırdır. Bu barış sürecini güçlendirmek ve anlaşmanın imzalanması ve ilişkilerin normalleşmesiyle atılan umut verici adımlara süreklilik kazandırmak, böylece bölgede barışın istikrarlı olmasını sağlamak önemlidir diye vurguladı. Doğu Ermenistan ve Azerbaycan Dışişleri Bakanlarının sekiz Ağustos'ta Washington'da AGİT Minsk grubu ve ilgili yapılarının feshedilmesi için ortak bir başvuru içeren Doğu Ermenistan Cumhuriyeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti arasında barış ve devletler arası ilişkilerin kurulması hakkında anlaşmayı parafladıkları hatırlatılmalıdır. AGİT Bakanlar Konseyi bir Eylül'de AGİT Minsk grubu ve ilgili yapılarının kapatılması kararını kabul etti. Aynı zamanda Minsk grubunun Doğu Ermenistan-Azerbaycan anlaşmazlığı konusunda daha önce aldığı tüm kararlar geçersiz sayıldı. AGİT, Minsk grubunu bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar feshedecek. AGİT Minsk grubu bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuş olup eş başkanlıklarını Rusya, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri yürütmektedir. Nisan iki bin yirmi ikide Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Paris ve Washington'ın grup içinde Moskova ile işbirliğinden çekildiklerini ve bu formatla iletişim kuramayacaklarını duyurdu. Almanya'da yaşayan Haknazaryan ailesi Minas Avedisyan'ın Ağıt bin dokuz yüz on beş adlı tablosunu Ermenilere uygulanan soykırım Müze Enstitüsü'ne bağışladı. Tablo yaklaşık çeyrek asırdır ailenin koleksiyonundaydı ve merhum mimar Armen Haknazaryan tarafından satın alınmıştı. Müze müdürü Edita Gızoyan, bu bağışın koleksiyonu zenginleştirmenin yanı sıra hafızanın korunmasına da katkıda bulunduğunu belirtti.
Margaret Haknazaryan eşinin ailesinin trajik kaderini anlattı. Armen'in büyük babası ve ailesi bin dokuz yüz on dokuz Agulis soykırımı sırasında öldürülmüş ve sadece Hovannes ve Hamaspür Haknazaryanlar hayatta kalmıştı. Agulis'teki Ermeni mezarlığı yıkıldığı için aile tabloyu bu kurbanların anısına adamaya karar verdi. Minas Avedisyan tarafından bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz altmış beş yılları arasında Ermeni halkının acısını, inancını ve umudunu simgeleyen eser açılış töreni Tsitsernakaberd Anıt Kompleksinde çelenk koyma töreniyle sona erdi. Şuşi bölgesindeki Berdadzor yüzyıllardır Artsakh'ı anavatana bağlayan önemli bir bağlantı olmuştur. Düşman bu stratejik bölgeyi defalarca boşaltmaya çalışmış ancak Berdadzor halkı her zaman topraklarını ve yurtlarını korumuştur. bin dokuz yüz seksen sekizde Artsakh Hareketi sırasında Hinşenli fizik öğretmeni Arno Mkrtiçyan, Berdadzor Öz Savunma Konseyi'nin kurucu ortaklarından biri oldu. Köylüleriyle birlikte öz savunma müfrezeleri kurarak ana vatanın savunmasında ön saflarda yer aldı. Mayıs bin dokuz yüz doksan birde Sovyet ve Azerbaycan güçlerinin ortak çember harekatı sırasında Arno tutuklanarak Bakü'ye götürüldü ve burada acımasız işkencelere maruz kaldı. Ekim bin dokuz yüz doksan üçte şehit edildi ve naaşı daha sonra nakledilerek Hinşen mezarlığına defnedildi. Kahramanın anısı Berdadzor halkının kalbinde canlı bir şekilde yaşamaktadır. Hinşen Okulu onun adını taşıyor. Arno ve savaş yoldaşlarının ruhu Berdadzor köylerinde hala yaşıyor ve vatanı koruma azminin nesilden nesile sürdüğünü hatırlatıyor. Sürgün ve hafıza, sözlü tarihlerde Artsakh'ın mevcut durumundaki kriz başlıklı uluslararası konferansta Artsakh Ermenilerinin zorla sürgünü bağlamında kültürel hak ihlalleri, Artsakh'ın doğal ve tarihi çevresinden yabancılaşma, geleneksel yaşam biçimlerinin bozulması, toplulukların parçalanması, kimliğin korunması ve yeniden yaratılmasının önündeki engeller konulu bir rapor sunuldu. Raporun yazarı Artsakh Ermenilerinin zorla sürgününün toplum hafızasını ve kültürel sürekliliği nasıl bozduğunu ele aldı. Yazarın yeni yayınlanan kitabı da etkinlikte tanıtıldı ve etkinlik akademisyenlerden büyük ilgi gördü. Konferans, Doğu Ermenistan Ulusal Arkeoloji ve Etnografya Enstitüsü Kültürel Antropoloji Bölümü, Uygulamalı Antropoloji Araştırma Grubu, Hazaraşen Ermeni Etnoloji Araştırmaları Merkezi ve Fransa'daki Inalco Üniversitesi'nin ortak girişimiyle düzenlendi. Konferansın canlı yayınına ekteki bağlantıdan ulaşabilirsiniz.
Batı Ermenistan her zaman Ermeni kültürü ve kimliğinin önemli bir merkezi olmuştur. Bugün bu topraklar çoktan yıkılmış ve dünyanın farklı köşelerine dağılmış durumda. Ancak orada doğan kızlar ulusal genetiğimizi ve geleneklerimizi korumaya devam ediyor. Fotoğraflar bir zamanlar Deli Arten Bey Mikaelyan'a ait olan bölgelerden Ermeni kadınları sunuyor. Zaman ve toprak kaybına rağmen Ermeni görünümünü ve ruhunu taşıyorlar ve bize vatanın kaderinin, anısının nesilden nesile aktarıldığını hatırlatıyorlar. Bu Ermeni kadınlar kendilerine özgü yüz hatları ve geleneksel özellikleriyle yalnızca tarihi miras aktarmakla kalmıyor, aynı zamanda hiç kopmayan, bugünü ve geçmişi birleştiren bağı Ermenistan'ın kayıp ama ebediyen yaşayan ruhunu da simgeliyorlar. bin dokuz yüz kırk altı iki bin on sekiz yılları arasında yaşamış olan Lusik Aguletsi, Ermeni halkının kültürel mirasının koruyucularından biri, ressam, etnograf ve koleksiyoncuydu. Tüm hayatını Ermeni geleneksel kültürünün korunması ve yayılmasına adamış bir isimdi. Aguletsi adıyla anılan Lusik Arşakyan, bin dokuz yüz on dokuz katliamlarından sonra Nahçıvan'ın Verin Agulis köyünde yaşayan ailelerden birinin çocuğu olarak dünyaya geldi. bin dokuz yüz elli üçte ailesi Yerevan'a taşındı. bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında Panos Terlemezyan Sanat Koleji'nde eğitim gördü ve bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri Doğu Ermenistan Sanatçılar Birliği üyesidir. Aguletsi hayatı boyunca Ermeni halkının yaşam tarzını ve geleneklerini temsil eden değerli eşyalar topladı. Kostümler, mücevherler, silahlar, seramikler ve halılar. Ermeni geleneklerinden ve halk efsanelerinden ilham alan eserleri çok sayıda müze ve özel koleksiyonda sergilenmektedir. Yerevan'ın Sovyet döneminde Lusik Aguletsi ulusal kıyafetiyle öne çıkmış ve onu geleneksel Ermeni kadın imajının yaşayan bir sembolü haline getirmişti. Evi olan Aguletsi Ev Müzesi bugün geleneksel Ermeni mutfağını sergileyen sergilere, ustalık sınıflarına ve etkinliklere ev sahipliği yapan bir kültür merkezine dönüşmüştür. Lusik Aguletsi hayatını Doğu Ermenistan'ı hayal ettiği gibi yaşamıştır. Güzel, manevi ve köklerine bağlı. Vatanseverlik temalı filmlerin yazarı yeni eserini Artsakh Savaşı kahramanı Mardakert bölgesinin ünlü komutanı Norik Danielyan'a adadı. Yazar ülkedeki belirsiz duruma rağmen Artsakh Savaşı kahramanlarının şan ve şöhretini filmleriyle kararlılıkla anmaya ve sunmaya devam ettiğini belirtiyor. Belgesel filmin gösterimi yirmi bir Ekim saat on dokuzda Naregatsi Sanat Birliği Salonu'nda Vartanans Caddesi Yerevan Sineması'nın yanında gerçekleştirilecek. Giriş ücretsizdir.
Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadar öngördük. Hoşça kalın.